Bir siber saldırı çok basit olarak sizin kendi bilgisayarınıza kullandığınız e-maillere erişimden tutun da oradaki ticari verilerin kilitlenmesi, ele geçirilmesi, bozulmasından tutun da sağlık verilerinizin bozulması, kullanılmasından tutun da e, devletin içindeki elektrik sisteminin bozulmasına kadar gidebilir. Sağlık sisteminin bozulmasına kadar gidebilir. E, hava yolları, havalimanlarının hareketsiz hale getirmesine kadar gidebilir. Su tesisleri, elektrik tesislerini üreten elektrik, buna biz elektrik gridi diyoruz. Elektrik gridinin etkisiz haline gidebilir. Aklınıza gelen bilgisayarla çalışan, içinde bilgisayar ünitesi bulunan ve bir şeyle aktivitesi ve bağlantısı olan her şey üzerine yapabilir. Siber casusluk durumuna geldiği zaman korkutucu boyutlara gelebilecek durumda. Dolayısıyla bir bireyin, için, devletin içinde yaşayan bireyin kendi bilgisayarındaki verilerin güvenliğinden tutun da devletin ver, hizmet olarak verdiği unsurların, kayıtların korunmasına kadar genel anlamda bütün her şey esasında hedef olabilir. Saldırganın kim olduğunu bilmek ekran arkasından çok kolay değil. Yani bir I P görüyoruz, saldırı görüyoruz ama bu saldırıyı, yani bize saldırganın ekranın arkasında kim var onu bilmiyoruz. Bu bir birey de olabilir, organize suç örgütü de olabilir, kişi de olabilir, e, devlet de olabilir, devlet destekli bir hacker grubu da olabilir. Devletler arası transnational dediğimiz devletler arası devletler değişik milliyetlerden oluşmuş e, aktivist gruplar olabilir, Anonymous gibi e, ya da tutulmuş hackerlar olabilir. Şimdi bunu bilmek çok kolay değil. İkincisi saldırının yapıldığı yer. Saldırı Rusya'dan yapılmış gibi gözükür ama I P dediğimiz şey başka bir yerden atlayarak gelmiş olabilir. I P'yi saklamak da mümkün, I P başka I P makinelerini kullanarak gelmek de mümkün. Muhakkak iki seviyeli otantikasyon dediğimiz, yani yetkilendirmeyi yapmamız lazım. Bu ne demek istiyorum? Hani kredi kartlarınız, bankalarınızla birlikte bir şifreniz var ama te- cep telefonunuza ikinci bir şifre geliyor ve bununla giriyorsunuz. Muhakkak bu ikinci seviye şifrelendirme yetkisini tanımlayan sistemler kullanmalısınız. Her şeyi tıklarken düşünmeniz gerekiyor. Önce H T T P S dediğimiz bizim güvenlik e, layer'ının olduğu sayfalara girmeyi tercih etmeniz lazım. Bunlara giriyorsanız da gerçekten sertifikaların doğru olduğundan emin olmanız lazım. Bütün bunlara ve tıkladığınız her şeyin de nereye gideceğini düşünmeniz lazım. Çünkü şifrelerimizin uzun olması lazım. E, ve insanlar, yani doğum tarihi isimlerden oluşmaması lazım. E, password gibi şeylerin yazılmaması ya da QWERTY gibi şeylerin yazılmaması lazım. Çok bilinen, tanıdık, ortalıkta dolaşan, herkesin kullandığı şeylerin tercih edilmemesi lazım. Bunların sürekli olarak değiştiriliyor olması lazım. Sizin değil, kurumunuza ait bir şeyse kurumun I T'cilerin bunları değiştirmesi için zorluyor olması lazım. Bunun gibi çok uzun bir liste var. Ama bütün, bunun ana temelinde ne yaptığınızın farkında olmak çok önemli. Yani şey, bu araba sürmek gibi bir şey. Dikkatiniz dağıldığı anda güvenliğinizi kaybediyorsunuz. Tatile gidiyorsunuz ve Wi-Fi'niz, modeminiz açıksa siz esasında birisini denemek için büyük zaman veriyorsunuz. Wi-Fi modemlerinizi evinizden çıkıyorsanız ve kullanmıyorsanız kapatın. Çünkü siz evinizin bilişim sınırlarını modemin dalgalarına ulaştığı yere kadar uzatmışsınız demektir.